O qara göz olmasaydı, sözümüz söz olmasaydı, o qara göz olmasaydı, sözümüz söz olmasaydı, sənə mən könül verməzdim, əhdimiz düz olmasaydı, sənə mən könül vermezdim, əhdimiz düz olmasaydı. Ağlımı alıb başımdan keçmərəm bu göz qaşından. Ağlımı alıb başımdan keçmərəm bu göz qaşından. Səni mən çoxdan sevirəm, ürəkdən.
Eğitim hayata hazırlıktır. Hayatın taşlı yollarında nasıl yürüyeceğimizi, nasıl mücadele edeceğimizi eğitim yoluyla öğreniriz. Eğitim illa üniversitede, lisede verilmez. Kültürel eğitim de önemlidir. Gerçek eğitim anne eğitimidir. İlk öğretim, gerçek ilk öğretim annenin verdiği eğitimdir. Sadece anne değil, anne, baba, baba otoritesi, aile, çevre ve kültürle alınan eğitim bizi biz yapar. Bu sebeple eğitimi kültürle birlikte düşünmemiz lazım. Eğer çevredeki kültürü değiştirmezsek, kültür aşılama yoluyla geliştirmezsek kafaya göre insan yetiştiririz. Japonya'da doğunca başka bir şey, Çin'de doğunca başka bir şey, Arabistan'da doğunca başka, Amerika'da doğunca başka. Kültürle, bilimle eğittiğimizde bu insanlar birbirine benzer. Yemeleri, içmeleri, oturmaları, düşünceleri bilime dayanmalı, elbette kültüre de. Kültür elbette önemli. Kültür insanın doğaya karşı verdiği bir mücadele. Doğada ve yaşadığı coğrafyada ayakta kalabilmesi için kültür önemlidir. Vişnoiler Hindistan'daki binlerce yıldır inançları sayesinde, kültürleri sayesinde çölde yaşayabiliyorlar. Avustralya yerlileri de öyle, İskandinav yerlileri de o şekilde. Demek ki kültürle birlikte eğitim bizi biz yapıyor. Gelelim günümüze. Geleneksel eğitim, geleneksel sanatlar hemen hemen bitti. Örneğin Almanya'da çatı ustaları var. Yani Almanya soğuk olduğu için çatı önemli. Tüm dünyayı dolaşıp geliyorlar, yine çatı ustası oluyorlar. Bu elbette geleneksel bir meslek, geleneksel bir eğitim. Bu şekilde ülkemizde çok fazla bir meslek yok. Ata dede mesleği derler ya. Bunu ben çok takdir ederim. İnsanların geçimi, ekonomik faaliyetleri önemlidir.
Günümüzde meslek ve geçim yöntemi artık üniversiteye bağlı. Ne yazık ki. En iyi geçim yöntemi, en iyi meslek peşindeler veya en iyi kariyer peşindeler. Ancak baktığımızda üniversiteler gerçek eğitimi vermiyor. Gerçek anlamda eğitmiyor, hayata hazırlamıyor. İngilizce'de beyaz fil diye bir kavram var, bir kelime var. Büyük emekler karşısında elde edilmiş önemsiz bir başarı demek. İşte günümüzdeki birçok üniversite diploması gerçekte beyaz filden başka bir şey değil. Gelelim tıbba. Tıp için bilim ve sanattır derler. Sanat olduğu doğru, ancak bilim değil. Bilimi kullanması onu bilim yapmaz. Örneğin araba sürmek, paraşütle atlamak, termosta kahve korumak veya kahve yapmak da bilimi bilmek gerektirir. Bilimi kullanmadan araba süremeyiz, paraşütle atlayamayız, çay kahve yapamayız. Çaycılık, kahvecilik, paraşütçülük, şoförlük nasıl bilim değilse tıp da bir bilim değil. Bilimsel terimler kullanması, bilimsel söylemlerde bulunması, kimya, fizik, biyoloji gibi bilimin uygulamalarını kullanması onu bilim yapmaz. Doğrusu tıp okuludur. İngilizce'de de medical school diye geçer. İşte doğrusu bu. Tıp bir okuldur. Tıp bir meslek okuludur. Aynı aşçılık gibi, demircilik gibi, şoförlük gibi, çaycılık gibi bir meslek okuludur. Tıp fakültesini bitiren bir kişi bilim insanı olmaz. Çok gayret ederse olmaz mı? Elbette olur. Yani Edison doğru dürüst eğitim almadan birçok çalışma yaptıysa tıp fakültesi mezunu da yapabilir. Tıp eğitimi artık bir beyaz fildir. Yani büyük emekler karşılığında elde edilmiş küçük bir başarıdır. Bugün baktığımızda hırsız gelebilir. Bugün baktığımızda tıp derslerine ve veterinerlik derslerine baktığımızda birçoğu birbirine benzer. Tıp fakültesine başladığınızda ilk 3 yıl gerçek eğitim 3 yıldır. Anatomi, fizyoloji, histoloji, patoloji, farmakoloji gibi dersler alırsınız. Bunlar elbette tıbbın temeli. Diğer 3 yıl ise klinik uygulamalar.
Aynı şekilde veteriner fakültelerine baktığımızda aynı dersleri onlar da alıyor. Anatomi, fizyoloji, histoloji, biyokimya, parazitoloji. Bu sebeple veteriner fakültesi ile tıp fakültesi arasındaki fark nedir sorarım size. Bugün bilim insanları, yaşam bilimleriyle ilgili çalışan bilim insanlarının çoğu veteriner fakültesi mezunudur. Örneğin önümüzde bir salgın var. Virüs tehlikesi var. Bakterilerle ilgili problemler var. Dünyada bununla ilgili konuşan, yöneticilik yapan birçok insan veteriner fakültesi mezunu virolog veya bakteriyolog veya mikrobiyologtur. Tıp fakültesi mezunu değildir. Peki ülkemizde tıp fakültesi mezunları, bu konuda uzmanlaşan insanlar niçin sürekli konuşuyor da veteriner fakültesi mezunu uzmanlar konuşamıyor? Elbette bu bir algıdır. Çünkü veteriner fakültesi mezunlarını önemsemiyorlar. Sizlere önerim şu. Tıp fakülteleri elbette itibarlı, sözde itibarlı. Ancak bilim insanı yetiştirmez. Eğer bilim insanı olmak, araştırmacı olmak istiyorsanız veteriner fakültelerini seçin. Bugün TUS sınavlarına baktığımızda birçok başarılı öğrenci işte şey seçmiyor, klinik bilimleri seçmiyor, temel bilimler seçiyor. Yani biyokimya, biyofizik, histoloji, anatomi gibi, fizyoloji gibi temel tıp bilimlerini seçiyor. Nobel ödüllü hekimimiz Aziz Sancar bir biyofizikçi, tıp fakültesi mezunu ama biyofizik üzerinde çalışmış. Peki tıp fakültelerinde temel tıp bilimleri önemsenmez. Pek itibarlı değildir. Kuvvetli değildir. Tıp fakülteleri daha çok ilaç endüstrisi için pazarlama uzmanı çıkartır. Mehmet Öz örneğinde olduğu gibi. Mehmet Öz bir kalp cerrahı ama adam sürekli ürün pazarlıyor televizyonda. Yani bir tür pazarlamacı. Peki ne anladım bundan? Bu bilim insanı değil ki. Bakın, bugün bakın parazitoloji, viroloji, bakteriyolog, mikrobiyolog ve birçok araştırmacı, dev bilim insanı veteriner fakültesinden veya biyoloji bölümünden çıkmıştır. Ülkemizde biyoloji bölümlerinin itibarı yok, kuvvetli değil, Ar-Ge imkanları yok. Ancak veteriner fakültesinde bunu elde edersiniz. Şunu unutmayın. Bugün tıp fakültesini bitiren biri 6 yıl okuyor.
6 yıl neden okuyor? Çünkü master derecesini alarak çıkıyor. Peki biyoloji bölümünü okuyan birisi de 4 yıl okuyor. 2 yılda master yaptı mı? O da master derecesini alıp çıkıyor. Diğerlerinden bir farkı yok. Biyoloji okuyan birisi master almak için canı çıkıyor. Tıp mezunu direkt okuyarak lay lay lomla bunu alabiliyor. Uzman hekimlik, uzman doktorluk zaten saçma bir şey. Doktor demek zaten uzman demektir. Gerçekte doktor ünvanını tıp fakültesi mezunları haksız yere kullanıyor. İngilizcesi medical doctor diye geçer. Gerçek doktor değil. PhD ünvanları yok. Uzmanlaştı mı belli bir dalda çalışıyor, belli bir dalda deneyim kazanıyor. Ancak yine araştırma, geliştirme yapmıyorlar. Bir ürün çıkarmıyorlar. Üretilmiş ürünleri pazarlıyorlar. Bugün pratisyen bir hekim dünyada sağlık memuruyla eşit ve gelirleri çok düşük. Hatta birçok uzman hekimin gelirleri zannettiğiniz kadar yüksek değil. Sisteme bağımlı, ilaç şirketlerine bağımlı. Ancak bu salgın sürecinde birçok temel bilimci, birçok araştırmacı kurduğu şirketlerle özellikle Amerika'da çok büyük paralar kazanmıştır. Yolumuz bilimin yolu. Eğer bilimi seviyorsanız, araştırma geliştirmeyi, ürün geliştirmeyi seviyorsanız gitmeniz gereken yer veteriner fakülteleri ve temel tıp bilimlerinde, temel bilimde doktora yapmanız. Umarım faydalı olmuşumdur.